Merhaba arkadaşlar, bugün size C Sharp'ta mail nasıl gönderilir program üzerinden onu göstereceğim. Hemen yeni bir proje oluşturalım. Adını mail gönderme programı diyelim. Sonra forma üç tane text box ekleyelim arkadaşlar. Ben üç tane ekleyeceğim. Siz ihtiyacı göre üç, dört veya beş tane ekleyebilirsiniz. Şu şekilde. Bir adet de gönder butonu yapacağım. Şimdi gönder butonumun click olayına gele-, gelelim arkadaşlar. Onun öncesinde şurada namespace'leri görüyorsunuz. Using System Net Mail kütüphanemizi alıyoruz burada. Mail göndermemiz için gereken kodları buradan almış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi o kodları kullanmaya başlayalım. İlk önce mail mesaj mail new mail mesaj mail adında bir mesaj değişkeni oluşturduk. Daha sonra serverımız client'imiz için client diyeceğiz. Daha sonra new S M T B client parantez kapat. Daha sonra client credentials eşittir new system net network credential diyeceğiz arkadaşlar. Burada isterseniz textbox bir iki şeklinde kullanıcıdan bir e-posta adresi ve şifresini alarak o e-posta üzerinden gönder-, gönderimini sağlayabilirsiniz. Fakat ben öyle bir şey yapmayacağım. Gördüğünüz gibi zaten üç tane ekledim. Kendi adresimi gireceğim direkt. Daha sonra şifremizi gireceğiz. Daha sonra portumuzu belirleyelim. Biz Gmail'e göndereceğim için portu beş yüz seksen yedidir arkadaşlar. Türkiye için. Daha sonra host diyelim. Hostumuz Gmail olduğu için S M T B gmail nokta com olacak. Daha sonra enable S S L yazıyor arkadaşlar. Onu true yapalım. En sonunda mail ayarlarımıza geçelim. Mail to at kime gönderilecek arkadaşlar? Textbox bir nokta text'teki kişi. Mail from kimden gönderilecek? Ben buraya kendi adresimi yazayım. Bir saniye.
Burada bir yanlışlık yapmışız. Gönderen kişi textbox bir arkadaşlar. Kim tarafından gönderilsin? Yine kendime göndereceğim için textbox bir nokta text yazı, yazalım. Daha doğrusu new mail adres. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Gönderen ben olacağım. Gönderilecek kişi ise textbox birden alacak. Başlık textbox iki olsun. Başlığı textbox ikiden alsın. Mail başlığını. Body yani mail mesaj kısmını ise textbox üç nokta text'ten alsın arkadaşlar. Daha sonra client send komutu ile mail'ı gönderelim. Burada ne diyor? Client'i gönder diyor. Ne göndereyim diye soruyor. Mail göndersin arkadaşlar tanımladığımız. Şimdi programımızı bir deneyelim. Hemen adresimi yazayım. Doğru bir şekilde yazdığımı kontrol edeyim. Evet. Daha sonra başlık video çekimi diyelim. Video çekimi için mail gönderilmiştir. Şimdi gönder diyelim. Bakalım gönderecek mi? Göndermiş olması lazım arkadaşlar. gmail nokta com. Gördüğünüz gibi video çekimi video çekimi için mail gönderilmiştir dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar C Sharp'ta mail bu kodlarla gönderilmektedir. Diğer C Sharp eğitim videolarında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.